Ocağın dibine üç tane at.
Abi onu abi nasıl yapacağız onu ya abi ya nasıl yapacağız onu ya?
Gel göstereyim sana, gel gör. At abi at. Kaç
Paşa abi o,
Abi
kaç ocak var burada?
o şişeyi, o şişeyi, o şişeyi nasıl
baksana şuraya. Şu güzelliğe baksana ya.
Ulan uf, öyle fındık mı olacak?
takacağız abi ya?
Ben anasını
Gördünüz mü?
Abi bak bak bak.
satayım. Bak içinden çıkmam buna ya.
Şeyi nasıl coşturmuşuz.
Abi bak bak. Bak abi sen hep şey sapı değilsin ya.
He. Tutturmadık mı ama? Bir dakika, bir dakika.
Abi.
Bir dakika.
O taraf.
Ya ben dedim bu zamana kadar fark etmedim.
He.
Sabahtan arkadaşlar girdik ilaç attık.
He.
Aşağıki bayağı var, şu kadar var.
He. Neyi var?
Arkadaşa gösterdi.
O kadar olan.
Sapı sapı abi. <laughs> Şimdi sap maplı konuşuyoruz. Değişik.
<laughs> Ya ne yapayım?
Birinin burada hep şey var lan.
Abi.
Kara yağlı var, kara yağlı var.
Abi şuna baksana.
Abi beni bir yer
Paşa. Paşa.
Aa bak şuna bak ya.
Abi baksana şuna ya. Şu güzelliğe bakar mısın? Daha altıncı ayın ikisindeyiz.
Üç dur. İşte o fındık.
e, yüzde yetmişi yüzde yetmiş yağlı bende abi.
Şuraya gel paşa. Bir dakika. Bak bak gel buraya.
Paşa abi.
Birol. Sapı uzun mu güzelim?
Ne acayip misin?
He? He? Sapı uzun.
Kalın mı? Bu, bu, bu kalın ya.
Abi kalın
Allah hayırlı etsin
Ya bana bak.
Ya
Şimdi bana bak. Paşa.
Abi.
abi.
Birol, Allah hakkı için söyleyecektim. Şimdi bu zamana kadar bu dibe yakın etek filizlerinden hiç fındık aldın mı?
Yoktu abi. Yoktu abi.
He.
Yok almadım abi. Almadım.
Şuraya bakar mısınız?
Geçen sene etek dipleri bende geçen sene
Paşa.
Abi
başladı.
Bak bak şuraya bak.
görüyorum abi görüyorum.
He?
Geçen sene başladı.
Ben de aynı.
Etek etek gibi abi. Palas şey palas diye bir de palas yok ortada. Bir şey.
Aha palas bir tanesi.
Yok yok birkaç tane bu fazla yok şey.
Bakacağım ama ben de hep palas.
Deli sava dediğimiz fındık yok. Öbür isim neydi onun? Deli sava.
Çakıldı.
Çakıldak dediğimiz fındık patarak gibi fındık var abi.
Abi Allah aşkına gel hele gel.
Ya oğlum.
Ya oğlum bu her, her sene oluyor.
Ya, ya, ya bu, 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 bu,
Bak şuna bak şuna.
Bak Aysa'yı kullanırsanız tamam mı?
Heh.
Aysa'yı bu, bu fındık her yıl fındık verir arkadaşım.
Bu da her sene var. Sen ne konuşuyorsun ya?
Ben size onu söyleyeyim. Bizim bu eski arkadaşlar bu eski bizim e, palaz fındık dediğimiz fındık maşallah.
Şuna, şuna bak. Bak Allah aşkına. Heh.
Şu anda
Yıkılıyor. Palas işte. Benim var ya.
her yılda alıyoruz yani. Bakın şuraya bak arkadaşlar.
Benim beş yüz yakın bundan.
Bu yaşlı bir mesela burası şuradan itibaren yaşlı, tamam mı?
Yaş yok abi.
Bunu kes. Bak e, Birol Bey. Buradan kesiyorsun, tamam mı kardeşim?
budama yapacağız abi. Bu fındık.
Şu yeni filiz var ya, yeni filiz. Bak şuraya bak.
Evet, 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 evet.
Abi fın, fındık bunlar da abi.
Gelin al şunu tut abi. Heh, heh.
Ay, gözüne dikkat et abi.
Gel, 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 gel.
Fındık bunlar da abi.
Şimdi paşanın dediklerine ben katılıyorum. Şunu tutar mısın paşa?
Tuttum abi.
Heh.
Buyur abi.
Bak paşanın dediklerine ben katılıyorum. Ee, bu gerçekten arkadaşlar. Abi bu ne ya? He?
Ya sen ne konuşuyorsun ya?
Paşa az gelir misin?
Abi diğer fındığım böyle olsun.
Lan bu.
He?
Bu palas fındık da olmasın bu ya.
Ne?
Abi diğer fındık böyle olsun.
elli beş kardeşim bu fındık, elli beş.
Abi on Ocak var bende bu ya.
İşte elli beş olacak, elli beş sandım.
on Ocak var bende bu. Toplasam bir.
Evet ama abi hemen hemen bu yıl hava.
Abi mübarek baksana. Abi bu dökülüyor abi bu ya.
He?
Hemen Temmuz'da kuruyor ya.
Hayır. Bak tane yapmıyor. Tane yapmıyor kral.
Tamam tane yapmıyor abi biliyorum.
Hayır ama döküldüğü zaman lan ne konu?
Bırak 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 tamam. Ya bunlara bu fındıklar lazım değil.
Şu, abi baksana şuraya.
Olsun agam sen.
Abi şuna bakar mısın?
Yok bunu değil on Ocak var abi. Onu açıdan demedim ben. Bende palas fındığı on Ocak toplam.
Ee, bir şey demedim.
kırk dönümde on Ocak var bende.
Dökülüyor diyorsun. Bu tane yapıyor.
Kuruyor ya, kuruyor abi ya.
Bak bu bu neyi kuruyor abi?
Kuruyor abi ya.
Abi
Dal mı kuruyor?
Abi bak şimdi.
Adem abi.
Heh. Dur dur şuraya geleceğim, şuraya geleceğim abi.
Bende kuru yok.
Abisi falan yok bu işin. Şuraya bakar mısın ya? Böyle bu öpücükle olmuyor ya. Gel bakayım Birol.
Sen ne konuşuyorsun?
Abi.
Şey e,
Ya manyak fındık ya bu şey bak.
Paşa da.
Paşa.
Abi.
Abi şuraya bakar mısın ya?
Fındığa bak paşa da.
Şuraya bakar mısın?
Adam beğenmiyor ya bunu ya.
Bak şuraya bakar mısın ya?
Bende fındık bundan var.
Heh.
Ama yıkılıyor, yıkılıyor.
Fazladır. Ha fazladır abi.
Ha, gelelim e, arkadaşlar.
Fazladır abi.
Kurumaz.
Gelin bakayım şimdi sizin benim e, benim e, değerli arkadaşlar, bu dostlar <laughs>
Bak bu kurumaz. Buyur abi değil mi? Yakışıklı çek beni. Benim ağrıyor duruyor ya.
arkadaşlar belini kırmış bu ilaç yaparken, onun için biraz <laughs> ileri geri konuşabilir.
Çok kötüyüm.
Özür dilerim. Ee, değerli e, Birol Ak arkadaşım, e, kendisi bizi ta İsviçre civarında tanıdı. E, geçen de yol boyunda bizi,
Gel gel.
Ben tanıttım ona kendimi.
öyle mi?
<laughs> Tabii.
Yok yok sen.
Neyse neyse.
Neyse.
Ben ben söylersem adam abi bana kızacak.
Tamam abi tamam.
Eyvallah, sağ ol. Gel hemşerim gel.
Gel gel gel.
Gel, bu adam diyor ki bu ürün diyor sapı kalın diyor, uzun diyor, çoklu çotanağı var diyor. Sen şimdi bir e, ürün kullanıcısı, fındık işçisi olarak bakımı yapıyorsun değil mi? Bu arkadaşın da yardımcısı.
Ama inandıramıyor.
Yardımcıyım.
He?
Atalım seni dedim, sana da alalım ama inanmıyor bana.
Ya e, inanmak zorunda değil. Dur az dur.
Ben daha hiç denemedim.
Değerli arkadaşlar, Paşa Bey'i tanış, tanıtayım.
İlk kez görüyorum.
Paşa Bey'in arazisine gidemiyorum bugün.
Ya ben, ben kötüyüm ben.
Ee, çok <laughs>
Hep sen mi gideceksin abi, bırak ya.
Benim zaten bahçeme hiç gelmedi.
e,
Bir defa geldi.
Abi da bana ilk kez geldi.
ondan sonra
Gece on ikide ben ilaç aldım adamdan ya.
Ya
Aha geldik, aha
tamam tamam tamam
tamam abi.
geldik, geldik geldik biz gece on ikide aldık.
dur, ileri geri batanaj yapma.
Sen öyle kal, fazla şey yapma.
Ha, fazla ileri geri seni seni yuvarlarım ha buradan aşağı.
Daha biz derelere ineceğiz. Derelere ineceğiz, sen burada kal, biz derelere gideceğiz daha.
Paşa senle biz
Nereye mi gideceğiz?
Tabii sen kal burada, bekle burada.
Paşa bir dakika, sen kaç yıldan beri bizimle çalışıyorsun?
Buyur abi. Abi iki bin şeyde pandemiden beri çalışıyorum ben. Pandemiden aşağı ne zaman on dokuzda.
iki bin yirmi iki bin yirmi birden beri.
on dokuzda abi. iki bin on dokuzda.
iki bin on dokuz, evet. Ee, Paşa gerçekten arkadaşlar iki bin on dokuz yıldan beri çalışırız. Ee, pek fazla kullanamadı. Yılda üç sefer kullandı. dört sefer kullandı.
İki sefer oldu. Ara şeyim yoktu, makinem yoktu.
iki sefer. Ondan sonra abi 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 dedi arkadaşlar. Biz biraz da geçen yıl e, biraz e, ne derler ona, e, çok sert davrandım. Adamın ciddi fındığı var, ciddi fındık oluyor ama
Yok diyor, yok diyor.
Bağırıyor bana.
ama yok ya, sen öyle bir basit adam değilsin ki. Bir, bir e, pompa niye almıyorsun?
Ya
Ondan sonra
Anlamadım,
ondan sonra
e, aldı değerli arkadaşlar ve bu yılda belini kırdı, incitti ama geçmiş olsun, inşallah
anlamadım.
ya bu telefon diyorum ne zaman atayım diyorum, tamam mı?
toparlar.
E şu gün at diyor. Tamam abi diyorum.
Abi şey yok mu elinde, hepsi ayları belli orada şey.
Bugün ya anladım.
Yok yok, araba bulamıyor, şey makine bulamıyor.
Bulamıyordum şimdi.
Ya bu da makine böyle çarşıda makine bulamıyorsa biz ne yapalım ya?
Hayır hayır aldım. Hayır. Parayla adam vermiyor ya. Sen ne konuşuyorsun?
Abi ya.
Ya neyse.
Abi ben ta İsviçre'den geldim abi. Sırf ilaç atmak için geldim ya.
Abi gel ama araban var senin. Ma, te, şeyin bende var araba.
Sende traktör yok mu?
Hepsini koydum içine.
Ya tamam abi ya.
Şş, her tarafa atıyorum ben arkadaşım.
Şimdi aldı, yeni aldı yeni.
Ben az önce sen benden gördü falan dedin ya. Aslında senden gördü falan değil.
Benden görmedin.
Dur bir dakika. Ben Ahmet abi, şey Ahmet abi diyorum.
Takip ettim onu.
Adem abiyi ben uzun yıllardan beri takip ettim. Hep tereddütteydim, tereddütteydim. Artık abi buraya kadar geldi. Deneyeceğim dedim ya. Deneyeceğim dedim.
Ee,
Şu fındığa bak abi, sen ne konuşuyorsun ya?
Abi şeyler e, hala doğum devam ediyor abi.
bu geç doğan fındıklar altıncı ayın geç hocam geç doğan fındıklar altıncı ayın e, on beşine kadar belki de yirmisine kadar bu yıl hava serin gitti, doğabilir.
Şey, Yomra, e, Çakıldak, Deli Sava.
Ama e, bunun doğması önemli değil. Benim buradaki doğurtturmak bizim elimizde ama içini doyurmak sizin elinizde.
Tutması.
Neden diyeceksin? Eğer fındıkta döl bağlaması varsa onbaşı iyi dinle beni şimdi sana soracağım.
Dinliyorum, başı dinliyor.
Bir fındık
Bu fındıkçı değil ya, bu da değil.
ya.
Benim arkadaşım bu da İzmit'te duruyor ya. Bu, bu da bakmıyor bahçesine ya.
Bakacağız da dinliyoruz.
Aga vallahi bak
Tamam dinleme dinliyor.
He.
kardeşim ya.
Bak dinle, kulaktan canlı şey dinliyor seni.
He.
Bu da bu da benim
Şimdi neyse ya
Bu, bu, bu
gibi bilmiyor.
eksik şimdi
mühendisi, bu ilaççısı.
Aha.
abi şimdi eksiklerimiz olacak.
Ben aldım kullandım.
Çok abi.
Ben arkadaşım, ben bir bahçe aldım on dönüm yer. beş yüz kilo alıyordum. Şimdi iki buçuk ton alıyorum. Ama bu sene üç buçuk ton rahat alırım.
Abi ben on ikinci ayda attım.
Gittikçe vuruyor. Yani şimdi Mercedes atıyorsun bize.
Mart'ın on beşinde attım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. O gidiyor.
Nisan'ın on birinde ya da onunda mı ne aldım galiba?
Babamın ki orası.
Tam bilmiyorum, on bir, on iki.
İki ton alıyordum.
Sizden sonra işte attım Nisan'da.
Şimdi dört bin iki yüz kilo alıyorum.
Paşa şimdi e, biriktir şu anda e, e, konuları.
Buyur abi. Neyi bıraktırayım abi?
Sana soracağım sorular var. Şimdi e, Birol Bey'in ilk önce Birol Bey'in bir ifadesine.
Konuşsun abi.
Ha. Sen de oturabilirsin şöyle.
Tamam o iyi. Ben oturamıyorum abi. Belim ağrıyor. Çok kötü oldu.
Yan otur.
Yok anasını sikiyor oturdum.
Adamı niye getirdiniz bizi burada?
Oturmam.
<laughs> Adamı niye aldınız?
Abi dik otur diyorum yok.
Oturma. Aldı götürdü beni ya.
<laughs> Yan otur diyorum yok.
Yok. Öyle yok abi yok.
Ne yapayım?
Onunla uğraşamaz. İki yere Yok abi yok oturmuyorum abi dinleyeyim.
Niye geldin sen?
Zevk alıyorum. Vallahi zevk alıyorum ya.
<coughs>
Allah o kadar versin.
Evet Birol.
Abi durumu. Ben farkı görmeye başladım abi.
<laughs> He.
Adem abi. Arkadaşa dedi, arkadaşım dedi bu. Çocukluk arkadaşım zaten. Fa, fa, şu var ya.
Ama ben şimdi çocukluk arkadaşına seni şikayet edeceğim.
Beni.
Evet.
Ya o, evet abi.
Ya Birol abi sen şu filiz kurutma ürünleri niye kullandın?
Abi.
Yapma abi.
Bak abi bak.
Filize atmadık Adem abi.
Neye attın abi?
Abi ot ilacı atınca öyle gitti ona.
Senin şimdi ebene rahmet okuyacağım.
Atıyor atıyor yalanmıyor.
Okudum zaten.
Ya, ya arkadaşım, değerli arkadaşlar bakın şimdi.
Ee, oku oku. İlaç yok abi.
Bu arkadaşlarımız ben ot ilacına yani öldürücü materyallere, bitkide kullanılan materyallere karşıyım arkadaşlar.
Karşıyım.
İsterse kralın kralı olsun onu üretenler. Ya arkadaşlar şimdi şurada bu ocağımızın saçak kökleri var.
Tam şuraya kadar gidiyor.
Sen burayı O ürünü attığın zaman bu saçak köklerin ucunda bulunan taze kökçükler yanıyor. Yandığı zaman da buyurun arkadaşlar, bunlar bu şekilde geri dönüşüm yapacak. Bak gel onbaşı, şurayı görüyor musun? Gel başkan, şurayı görebiliyor musun?
Evet.
Şurayı zoomla bana.
Saçak.
Daha kötüsünü gördüm.
Heh.
Aşağılarda daha kötüsünü gördüm.
Ne diyorsun lan?
Buralar hiçbir gene buralar iyi abi.
E şimdi ben
Çok kötü. Ama
Kaç lira burası?
şimdi en az dur bir dakika hocam, az bir dakika, şu konuyu değiştirmeyelim de
toplam hepsi otuz beş.
Tamam abi. Tamam.
bu çok önemli. Şu anda arkadaşlar biz zor şartlarda doğumu yaptırmışız. Şimdi bana Birol Bey ne derse desin. Şu anda ot kurutma ürününü kullandığından dolayı şu dalımızdaki yaprağın fazla canlılığını göremiyorum. Ama verimi görüyorum arkadaşlar. Bakın şu nedir ya, bu nedir ya, bu fındık ya. Bakın en yaşlı, gördünüz mü? Ama bu yaprak böyle olmaması lazım. Şu anda da çok güzel fotosentez yapıyor bak. Üzerinde pırıl pırıl gelişmeler mevcut. Arkadaşlar milli servet yapmayın. Topraklarımızı bitirmeyin. Yıllardan beri e, yanlış besleme metotlarını yapa yapa topraklarımızın canlılığını bitirdik. Topraklarımızda iki türlü mantar var. Bir tanesi faydalı mantar, bir tanesi zararlı mantar. Mantar demek de o sizin arazide yetişen mantarlardan bahsetmiyorum. Yani topraktaki canlılık, yani kökte, kökte bulunan tüycükler faydalı, toprağın içindeki faydalı, humuslu bölgeye doğru hızlı bir çekim kuvveti yapar. Gitmeye çalışır. Ve bu arada kök gelişir. Sen şimdi gelişmeyi bırak, bir de kesmişsin yani, öldürmüşsün, kurutmuşsun. Ve kökte alınan en ufak bir darbe, bakın arkadaşlar bunun tezi bana ait. Nereye giderseniz gidin. Bunun tezi bana ait. Bugün e, Akçakoca'da olsun, Düzce'de olsun, Sakarya'nın işte muhtelif ilçelerinde geziyorum. Kandıra'da gezmediğim yer yok. En büyük şu anda verimliliğin geri gitmesine sebep olan bir yanlış besleme kullanımları yıllardan beri. İki, e, ot ilacıydı, kurutma materyalleri. Bakın şurada onlarca ocaklar perişan olmuş ve bu perişanlığı ben dalda görüyorum. Dalın uçlarında görüyorum, yapraklarda hissediyorum. Peki Paşa, şimdi soruyorum sana.
Buyur abi. Söyle.
Bu yıl sana bir metottan bahsettim.
Mesela
Arabayla gelirken de ufacıktan da değindi.
nasıl?
Ee,
Heh.
her ocağın dibine dedim ki arkadaşlar sizin topraklarınız, bak bu toprak da o kadar şey değil, kirli bir toprak, al.
Reis, sen bu toprağı canlandırma yapman yerde bu öldürüyorsun toprağı.
Doğru.
Tamam mı?
Doğru abi.
Mesela vasat hale getiriyorsun.
Evet abi.
Başka?
Canlıların hepsini öldürüyorsun. Hem üzerindeki ot kısmını öldürüyorsun hem de toprağın içinde bulunan o canlı, evet, organizmayı öldürüyorsun.
Mineral, minerallere gidiyor işte.
Bu arkadaşım bir şey yaptı. Bu sözün üzerine arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir konuyu size canlı olarak belirteyim. Bu arkadaşımız her ocağımızın dibine iki üç litre koy dedim ben. Kaç litre koydun?
Ben dedim ki Adem abi böyle gömme oluyor. Hani gömme ilaç atıyorsun ya. Şişleme.
Şişleme.
Şişleme dedi bana. Paşa dedi. Enayi dedi. Sen dedi onu yapma. Ocağın dibine böyle yıka. üç litre. Mesela şuradan başlıyorsun. üç litre. Her ocağa üç litre. Ya abi ya sen at dedi. E, tamam abi dedim. Atayım atayım dedim. Sen dedim mühendissin dedim. Hoca sensin. Bir de yıkıyorum onu kışın. Yıkadım onu. Ya böyle lapır lapır yıkıyor. E şimdi gidiyor abi, ben şimdi yalan konuşmuyorum. Gelin bakın. on dönüm yer. yedi buçuk dönüm. Yalnız babamın yerine vuramadım. Hastalığımdan dolayı vuramadım oraya, tamam mı? Geç kaldım oraya. Ama şimdi ebelerini atıyorum. Dibine atıyorum şimdi. Dipten başlıyorum ben şeyi, ilacı. Dipten başladığı zaman abi yani ben bir şey daha demiyorum. Ben ilaçta bak iki seneden beri şey atmıyorum. Üç seneden beri. Feni gübre atmıyorum. Daha evvel her ocağa iki çuval koyun boku. Çok affedersin. Koyun boku. Ama Diyarbakır'dan aldım onu. Buralardan almadım. Diyarbakır'dan aldım. Hakiki dağdan. Yanmış. Daha daha abi. Aldım götürdüm. Üç sene gübre atmadım. Feni gübre. Ama şimdi ben daha onu feni gübre atmam abi dedim. Açık konuşayım. Üç tane. Üç litre. Şimdi ver dört litre vereceğim. Şimdi dört litre vereceğim.
Ne, ne gelişmeler oldu?
Abi ben şimdi ne bileyim yani yaprak desen başka, sürgün dersen başka, fındık dersen başka.
Bir de e, değerli arkadaşlar bu e, konunun üzerine hemen ben üzerine perçinleyeyim. Şimdi bu daha önce e, koyun hayvan gübresi falan koydu ya.
Perçin abi.
O bitki onun yüzde yirmisini veya yüzde onunu ancak kullandı. Üresini kullandı. Ama şu anda e, bu bizim ürünü kullanmakla beraber o yıllar önce kullandığı hayvan gübreleri veya kimyasallar onun topraktaki kutuplaşmayı çözdü.
Üç on beş atıyordum ben oraya.
Daha daha fazla şu anda bitkinin alımına hizmet etti.
Tabii. Bu şimdi ne yaptı dedim.
Şimdi e, şu, heh.
Sözünü kestim abi. Bu şimdi benim toprağı elledi mi? Bunda dedi bilmem ne şey yok. Hani eksiklik var bilmem ne var. Nasıl yapacağız abi dedim. Benim ilacı kullan dedi. Ben de onu kullandım. Ama şimdi faydasını da gördüm ama seneye Bu meğersem on birinci ayda, birinci, on birinci ayda, on ikinci ayda atmak lazımmış. Doğru mu abi?
Evet evet kök kök genelde e, sonbahar mevsiminde.
on ikinci ayda. Köke on ikinci. Buyur.
Evet, e, dal kurdu.
Delmiş.
Attım abi.
Dal kurdu girmiş abi.
Dal kurdu. Evet evet evet.
Tartamamış, düşürmüş aşağı.
Evet. Maşallah. Ve
Şuraya bak. Evlat.
evet.
Baksana Adem abi.
Ne bileyim abi ya.
Çok güzel ürün.
Ben yaptım işte, bir şey yaptım.
Şimdi e, gelelim Paşa.
Buyur Ahmet abi.
Fazla uzağa gitme de bak şimdi. Arkadaşlar şimdi Paşa dedi ki ben dedi ocağın dibine atıyorum dedi. Attı. Attırdık yani. Hani şişleme yapıyorlar ya.
He.
Tamam.
Bizim şimdi ocağın dibine atın diyorum ya size.
Evet abi.
Yani dalları besleme yaparken ocağın dışına arkadaşlar şu şekilde elli altmış santim yetmiş santim mesafede atarsak ne oluyor?
Evet.
Onu anlatayım. Hatta bu saçak kısımlardan dökülenler zaten
Orada kök abi.
Da, damlalar zaten.
damlalar zaten buraya geliyor ama açıl asıl burada elzem olan noktaya ben hitap ettiriyorum ki burada e, toprakta bu zamana kadar yanlış beslemelerden dolayı yapılan kutuplaşmayı biz çözeceğiz. Ve bu zamana kadar kullanmış olduğunuz organik veya inorganik tüm maddelerin çözülerek daha kolay köke inmesini sağlıyoruz. O nedenle e, arkadaşlar ben ilk önce ocağın içi ve elli santim dışı veya yetmiş santim dışına bunu uygulattırmaya çalışıyorum. Ve e, bizim bu pehlivan da, Paşa pehlivan da arkadaşlar <laughs> kendini şimdi pehlivan zannedecek.
Yok abi ya. Ah. Ya, düşerim durduğuna ya
Tanıyor bunu.
Tanımıyorum ben.
alacağım.
<laughs> Eee, arkadaş beni var ekran karşısında beni güldürüyorsun.
Ya dur abi ya.
Şimdi arkadaşlar böyle e, muhabbet karşılığında size güzel bir herhalde program yapıyoruz. Siz eğer bunu bu şekilde yaparsanız faydası o.
Şimdi burada abi.
Yani hacı anladın beni.
Heh. Ben anlıyorum abi.
Şimdi toprağa ben işte sıvı attım meselesi değil.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Toprakta he, e,
Şimdi ben bunu gazetiyorum. Üstüne onun dediğin şeyi atsam ne olur? İlacı.
şimdi he, ya ne sıkı
Gazı, bak gazetiyorum şimdi. Havalansın diye bak şimdi.
<coughs>
Şuradan bak aha. Aha şöyle.
hiç erkek hiç onunla uğraşma.
Kazı, kazı, kaz...
Vallahi.
He, şöyle iki sıra arasında bir pat pat genişliği. Tamam mı? Alo, anladın? Pat pat bir gitsin bu sıranın arasından. Bir gelsin. O toprağı al ama arasına bir şey koy. Günde, yılda üç yüz ocak yap. Fındıktan çıkan fındık zurufunu koy oraya. Tamam mı?
Kabuğunu
Varsa evet kabuğunu. Varsa ama fermente edin. Fermente etmeden yapmayın.
Fermenteye neye koymamız lazım?
E, kireçle, hayvan gübresiyle az bir şey.
kireç, hayvan gübresi.
Ee,
Bakteri oluşsun yani güçlü bir bakteri oluşsun.
tamam.
Yani şimdi altta bizim bu toprağımız. Üzerinde buradan çıkan toprağı koydun mu? Alül ala yani sandviç besleme olacak.
Hı hı.
Yani aynı zamanda bu burada hazır bulunan kökleri kesmemiş olursun. Tamam dostum?
Peki şimdi bazı şey diyor ki abi.
Ya barak bazısını ya bazı ya ya bir dakika beni beni az dinle beni.
Tamam, tamam abi. Biz ya zaman yanlış kullanmışız.
Ya siz hep bugüne kadar, hep bugüne, hep bugüne kadar bazısının lafıyla gittiniz.
Yanlış mı yapıyorsun abi o zaman?
Doğru mu? Bir Ne, ne geçti eline?
Doğru abi, doğru abi.
Ya şimdi ben o...
Bir dakika soracağım sana. Dur. Şimdi soru sorma sırası bende.
Tamam baba.
Beni tanıyorsun.
Tanıyorum.
Kişiliğimi biliyorsun.
Tamam.
Yanlışım var mı sana? Bir dakika ya.
Abi yanlış olsa ben de gelmem sana. Burada, burada ne işin var?
Yanlışım var mı?
Yok.
Niye ben senin sezon başında geliyorum, sezon ortasında geliyorum, sezon sonunda geliyorum da benim aklımı ben şeye mi bağladım ben?
Sen de ekmek demiyor. Giderim yatarım aşağı.
Samsun'daki o dağdaki gürgen ağacına mı bağladım?
Doğru abi.
He?
Doğrudur abi.
Doğru mu?
Doğru abi.
Birol kardeşim.
Sen ne dersen olsun sen
Doğru abi.
Yani lütfen ben eğer ben o kazıkları yememiş olsaydım sizin karşınıza böyle çıkmazdım.
hocasın. Allah Allah.
Anladın?
Ben ilk defa işitiyorum ha ben.
He.
Kendi de fındıkçı.
Bu acayip bunu.
Ben tarımcıyım ya.
Ya tamam bir şey demedik abi.
Allah Allah.
Allah razı olsun.
Yaptım. La kardeşim İstanbul'dan geldim. Sizin gibi uğraşıyorum. Verimi artıracağım. Ya arkadaş Allah'ını seven beni iyi dinlesin. Ya bir ol şu dalı saydım tamam mı? Daldım. Dalda ne görüyorum biliyor musun? Tam yüz seksen tane çotanak görüyorum. Bir dalı saydım yüz elli tane. Şimdi geldim kalem aldım şimdi. Matematiksel hesap yapıyorum. yüz elli çotanak üçlü olsa diyorum şu olur. İyi dinleyin beni burada. Yani bu projeler öpücükle piyasaya çıkmadı. Darbelerle çıktı.
Çotanak dedi, fındığı söyleyeyim.
Ve ne yapar abi yüz elli tanesi dört yüz elli tane mi olur?
Evet.
Dalda diyorum altı tane dal olsa diyorum şu kadar olur. Bir ocaktan şu kadar fındık alırım.
Dört güzel.
Bak
Evet doğrudur abi.
böyle hesaplar yapıyorum. Ondan sonra la arkadaş yedinci ayın sonu geldi. Tamam mı? Nasılım biliyor musun? Aynı böyle bak eğilmeye başladı ya dal. Bir ol. Abi geldim. yedinci ayın sonunda tırpan atacağım. Ana ne göreyim ya? Ya bütün dallar ayağa kalkmış. Yere secde eden dallar ayağa kalkmış. Perişanım. Bütün hayaller çöpe gitti.
Bitti.
Kaç tane dal saydım biliyor musun? yüz elli tane saydığımdan otuz tane. yüz elli tane, yüz seksen tane saydığımdan otuz beş tane. Böyle çotanaklar var. O da ne biliyor musun? Birli ikili. Eyvah. Gittim. Yani senin sizin daha önce yaptığınız gibi. Yani kimyasalların alasını atıyorum. Dur bitsin.
Evet.
Dur. Alasını atıyorum.
Aklıma geldi.
Ondan sonra ben hüsran. Sezon toplamadan hüsran.
Tamam.
Anladın? Yani dört ton fındık hesap ederken biz bir tonla bin iki yüz kiloyla bin beş yüz. Ya o da masrafa, masrafını yaptığın emeğini kurtarmıyor.
Masraf abi.
Ben bütün çiftçilere ne diyorum? Kaç kilo alıyorsun kardeşim? seksen kilo mu alıyorsun dönümüne? Ya bunu üç yüze çıkartmaya çalış. Hedefin olsun. Anladın? Bu yıl bu arkadaşımın beş bin tane ocağı mı var? Kardeşim beş yüz tanesini yapsın. Gelecek yıl beş yüz tanesini yapsın.
Toprağımızı, ocaklarımızın dibindeki toprağın gücünü artırmaya çalışacağım. Benim sizden dediğim nokta büyük. Yok efendim tabancayla vuracakmış. Yok e, dumanlı körükle atacaklar.
Diyorlar abi ya şimdi. Ha, dumanlı kürek doğru. <laughs> O da açıklayacağım piyasaya.
Ha. Ya sen şimdi besin kaynaklarını yaktıktan sonra arkadaşım bu bitki ne alacak ya?
Ha?
Aklınız var mı? Buna bir mantık koyun ya.
Yok abi. Ben ben daha kendi gübre atmam.
E neymiş efendi? Şeyle mazo, azotla mazotla beraber azo, neydi? Mazot mu kullanıyorlar? Onu yakıyormuş da e kardeşim ben bir şey demiyorum.
He.
Ben o zaman bu bilimi hiç yapmayan. Biz şimdi bilim üretiyoruz. Şu anda yap, e, o, yapılan çalışmayı arkadaşım reel olarak, realist olarak yapacağız.
Tam bir şey diyecek galiba.
Ben e, Birol Ak kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Evet abi.
Bu arada e, duayen eski esnaflardan e, ve <laughs> baş
Yağlı pehlivanlarımızdan baş pehlivan. Baş pehlivan yağlı.
Lan beş balon ne var ya, ayıp oluyor ya.
pehlivan da. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yok e, e,
Ben abi esnafım.
Evet.
yetmişten beri esnafım.
Biz biliyoruz abi.
Ee, işte
Arkadaşlarım adı seni.
ya.
bu tanıyor beni. Ben tanıyorum onu, tanıyamadı beni.
E, tamam. Taşkayalardan o.
Taşkaya biliyorum.
Yok Paşa gerçekten benim e,
Ya yıl